P Y D'nin P K K ile aynı durumda olduğunu kendilerine telefon görüşmemde ifade ettim. O da bir terör örgütüdür dedim. Dolayısıyla burada P Y D'ye yapacağınız yardımlar bir terör örgütüne gitmektedir. Şu anda P Y D saflarında P K K'nın lider kadrosunda olup orada savaşan kişiler var. Bunları da kendilerine ifade ettim. Burada iki önemli grup var ki bunlar Kobani'de önem arz edebilen veya iş görecek gruplardır. Özgür Suriye Ordusu birinci tercihimizdir. İkinci tercih Peşmergelerdir. Ve biz Peşmergelere ülkemiz üzerinden kontrollü bir şekilde geçmelerine müsaade ederiz dedik. Ve tabii P Y D ilk etapta peşmergeleri kabul etmedi. Daha sonra biliyorsunuz peşmergeleri kabul etti. Ve tabii bu arada Amerika özellikle Kobani'ye indirmekte olduğu silahlarda artık her şey belgeli, delilli biliyorsunuz. Bu silahların bir kısmının IŞİD terör örgütünün eline geçtiğini gördük. Bu bizi doğruluyor ve diğerleri de P Y D'ye geçti. Peki P Y D'ye ve IŞİD terör örgütüne geçen bu silahlarla ilgili olarak Türkiye bu işe olumlu baktı mı? Hayır, bakmadı. Türkiye'ye rağmen Amerika bu işi yapmıştır. Ve ben kendilerine şunu da söyledim. Dedim ki şu anda Kobani sizin için stratejik bir yer değil. Olsa olsa Kobani bizim için stratejik bir yerdir. Ve bu konuda hassasiyeti göstermesi gereken de biziz. P Y D'nin P K K ile aynı durumda olduğunu kendilerine telefon görüşmemde ifade ettim. O da bir terör örgütüdür dedim. Dolayısıyla burada P Y D'ye yapacağınız yardımlar bir terör örgütüne gitmektedir. Şu anda P Y D saflarında P K K'nın lider kadrosunda olup orada savaşan kişiler var. Bunları da kendilerine ifade ettim. Burada iki önemli grup var ki bunlar Kobani'de önem arz edebilen veya iş görecek gruplardır.
Özgür Suriye Ordusu birinci tercihimizdir. İkinci tercih peşmergelerdir. Ve biz peşmergelere ülkemiz üzerinden kontrollü bir şekilde geçmelerine müsaade ederiz dedik.